Kıymetli bahis severler, yine yeniden sizlerle analizlerimi paylaşmaktan samimi olarak mutluluk duyarım. Dün biliyorsunuz 6 adet karşılaşma önermiştim. Bunun 4 tanesi geldi. 2 tanesinde çölde bedevilerle karşılaştık. Gerçekten Gürcistan-Romanya maçında Gürcistan 2 gol atamaz demiştik. Romanya kırmızı kart gördü. Ulan hazırlık maçında bir insan nasıl kırmızı kart görür ya? Ha arkasına Gürcistan golleri attıktan sonra o da görmüş kırmızı kart. Yani Romanya hazırlık maçında bizim bahisimiz yatacak ya, kırmızı kart görür. Favori olduğu maçta 2-0 yenildi. Biz 2 gol atamaz dedik ya. 2-0 yenildi yani. Aslında bakın o maça 2.5 alt diyecektim. Dedim ne olur ne olmaz Romanya 3-3 atar. Bunun daha bankosu dedim. Gürcistan 2 gol atamaz dedim. Gürcistan 2-0 yendi. Yani inanılır gibi değil kardeşim. Ben ne yapayım kardeşim? Ben ne yapayım yani artık? Azerbaycan tarihleri boyunca ilk defa frikikten gol attılar. Ben ne yapayım kardeşim? 90 artı bilmem kaçta. İlk yarı 0-0 bitti. İlk yarı bittiğinde 1.5 üstüne oran açmıyordu. 1.5 üstüne bile oran açmıyordu. Ben rahat rahat. Lan bir baktım sonradan dakika 80 maç 1-1 olmuş. Lan ne oluyor ne bitiyor derken son saniyede o maçta da Azerbaycan maçı izlemedim. Şeyden takip ettim, free kick'ten gol oldu. Hani belki free kick'ten uzanıp belki ama tarihinde ilk defadır Azerbaycan'ın bir maçta free kick'ten gol attığı yani. Yani Azeri kardeşlerime de buradan selam olsun. Yani Azerbaycan takımıyla dalga geçmiyoruz. Ama bizi buldu kardeşim. Ne yapalım yani? Alt olacak maçtı. İlk yarıda 0-0 bitti. 3 tane şutun 3'ü de kaleye girdi kardeşim. Keşiş daha ne yapsın yani? Artık dedim ya size, buradan ötesi de artık kısmet, şans. Arkadaşlar bu oyunun hiçbir zaman için bir şans oyunu olduğunu unutmayın. Hani biz burada ne kadar iyi analizler yaparsak yapalım. Ne kadar iyi şey yaparsak yapalım. Alın. Şeye mesela Norveç kazanır dedik yani. 1.5 üstüne falan girmeyeyim dedim. Ne olur ne olmaz hani. Norveç kazanır dedim 1.29. Bir de oranları da düşürmüşler. Adi herifler. Ulan zaten iddianın oranları düşük. İlla kaçaktan mı oynayalım? Adi herifler. Ha. İnşallah duy sesimi duy tüpçü. Ha, zerre kadar şerefin yok. Ulan zaten şu 1.37 olan maç yurt dışında 1.60 1.65 arkadaşlar ya. En az 1.50 ya. En az 1.50 ya. Şu 1.28 olan maç en az 1.50 ya. Ya bu kadar daha oran düşürülmez ki kardeşim ya. Sonra işte yurt dışından oynayanlara yok şudur, yok budur, yok paralar yurt dışına. Oğlum insan gibi oran açın da millet oynasın ya. Şu oranlar nedir Allah için ya? Yani Gerçekten yani şu oranlı Cezayir 1.21 oran açmış arkadaşlar. 1.21 oran nedir ya? 1.21 oran nedir ya? En azından 1.30 oran açarsın yani. Yurt dışında ne kadar yani takım favori olursa olsun en azından bir 1.30 oran açılır arkadaşlar. Hazırlık maçı bu sonuçta yani. İnsan utanır şu 1.21'i açmaya yani. Şimdi arkadaşlar Shaanxi Jian Zhejiang karşılaşmasından ben Shaanxi Chen'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü 2-3 haftadır bu takımı alıyoruz. Bu takımı takip ediyorum, izliyorum maçlarını. Çok iyi oynuyor. Hani oyununu çok beğendiğim için. Şu aslında karşısındaki takım da kötü bir takım değil. Ama ben bu Shaanxi Chen'in oyununa hasta olduğum için 1-0 çifte şans olarak yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bence bulunduğu kümenin çok daha üstünde bir futbol oynadığını düşünüyorum. Her çıktıkları maçta rakiplerini boğuyorlar arkadaşlar. Bence yine iyi bir oyunla en azından galip gelmese bile. Çünkü bu kez karşısındaki takım da kendinin dengi bir takım. Ben yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar Shaanxi Chen'in burada. Üniversite Central Venezuela takımı ve Caracas karşılaşıyor. Caracas çok formda arkadaşlar. Ben burada bir de Caracas'ın sizlere galibiyetini önereceğim. Caracas gerçekten çok iyi top oynuyor. Şu anda çok formdalar. Ben tabii Universidad'ın da maçlarını izledim. Universidad'ın da maç özetlerine baktım. Bayağı oturdum, izledim, araştırdım. Universidad'da iki tane de önemli eksik var. Ben burada arkadaşlar Caracas'ın deplasmanda da olsa ağır favori olduğunu düşünüyorum bu Universidad takımına karşı. Hani Caracas'ın burada bir galibiyet alması bence çok çok muhtemeldir. Eğer daha bankoya kaçmak isterseniz yurt dışından oynayan arkadaşlar yine. Çünkü artık iddianın gerçekten tadını kaçırdılar yani. Gerçekten tadını kaçırdılar yani. Yani gerçekten artık çok tadını kaçırdılar yani. Umarım bu böyle gitmez. Çünkü bu böyle giderse kimse iddiadan iddaa oynamaz. Eskisi gibi gideriz, yurt dışından oynarız yani. Bize çünkü başka bir yol bırakmıyorlar yani. Caracas, bakın bu maçın normalde Caracas'a açılması gereken oran hani şu rezil oranların dışında 1.40'tır. 1.37'ye düşürmüşler. 1.40 olacak. İddiada en az 1.40 olacak oranlar 1.37'ye çekmişler yani. Şaka gibi yani. Ben Caracas'ın burada kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmayı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar 3-5 tane 3-5 tane dangalak çıkıyor. Diyor ki ya diyor bize kupon ver. Sen kupon tutturamıyorsun. Ulan 8 tane maç vermişim, kupon yattı. Bize önemli olan kupon. Cebine de para koyayım mı senin? Ha? Utanmaz herif. Cebine de para koyayım mı senin? Bugün bir tanesine küfür ettim yorumlarda. Şerefsiz herif. İzleme lan beni. Bir beğeni atmazsın. Bir beğeni atmazsın. Ya bir beğeni atmazsın. Senden para istemiyoruz. Senden hiçbir şey istemiyoruz. Bir tek beğeni at deriz. Ha, onu da demem. Yani bir beğeni at deriz. Bir beğeni bile atmazsın. Oturursun maç izlersin. Oynamazsın da yattığı zaman laf etme. Adi adamsın oğlum sen. Adi adamsın. Hazırcı adamsın. Adam değilsin lan sen. Gerçekten bugün çok kızgınım arkadaşlar. Bütün abuk subuk adamlar gelip benim kanalım. İzleme kardeşim sen. İzleme. Zaten burada ücretsiz maç veriyoruz. Ulan adam ücretsiz maç veriyoruz. Adam bize utanmadan milleti dolandırıyor. Lan öküz müsün oğlum sen? Lan her gün ücretsiz analiz veriyoruz burada lan. İnsan utanır lan konuştuğu lafa. Adi herif. Ya Brommapojkarna da arkadaşlar çok formda. Silvia da aslında kötü bir takım değil. O yüzden biraz yüksek oran açılmış. Geçen yine Brommapojkarna'yı değerlendirmiştik. Yine kazanmıştı. Ben burada yine değerlendirdim. Brommapojkarna'nın Silvia'yı yine yenmesini bekliyorum. Çünkü çok formdalar arkadaşlar. Ben affetmeyeceklerini düşünüyorum. Deplasmanda da olsa 1.43 orandan değerlendirdim. İsterseniz çifte şans alabilirsiniz yurt dışından oynayanlar bu karşılaşmayı. İlla ki Brommapojkarna galibiyetine. Bakın arkadaşlar, düşük oran olsun bizim olsun yani. Düşük oran olsun bizim olsun. Oran beğenmemezlik yapmayın. İddiada sabırlı olacaksın. Her şeyin başı sabır. Oran beğenmemezlik yapmayın. 1.15 olsun bizim olsun diyeceksin. Böyle yapmazsanız para yedirmezler arkadaşlar. Yani ben şurada size bir tercih verdiysem banko şekliyle alın, oynayın gitsin yani. Çok da fazla şey yapmayın. Belçika Yunanistan hazırlık karşılaşması. Şu iki ülke maçı hazırlık karşılaşması. Ben en bankolarını sizlere şey yapmaya çalıştım. Yunanistan'da eksik çok arkadaşlar. Zaten hazırlık maçı. Belçika ne kadar şey olursa olsun Belçika'nın yedek kadrosu da bugünkü Norveç maçında sizlere söylediğim gibi. Yedek kadrosu bile oldukça iyi arkadaşlar. Bence Belçika bu maçı kazanacaktır. Yani çok rahat kazanacaktır. En azından bir iki fark atacaktır diye düşünüyorum. Yunanistan eski Yunanistan değil. Eskiden savunma mavunma yaparlardı. Şimdi kalelerini de koruyacak öyle ahım şahım bir oyuncuları yok. Bence Belçika'ya denir. Son olarak da arkadaşlar Cezayir'in Moritanya'yı en az 2-3 farkla yenmesini bekliyorum. Hani yedek de çıksa arada çok büyük bir kalite farkı var. O yüzden ben bir Cezayir galibiyeti değerlendirdim. Maçlarım bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.